Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir modern metin çevirisiyle karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Acil Erdoğan li Trump. كونوا على ثقة بأن تركيا ستواصل كافة أشكال التضامن باعتبارها شريك موثوق وقوي للولاية المتحدة. Çevirmesine bakalım. Acil, flash, son dakika haber demektir. Erdoğan li Trump, Erdoğan'dan Trump'a. Kunu olunuz, ala thiqatin emin olunuz, bi enne Türkiye, Türkiye, setuvasılu sürdürecek, kâffete eşkâli tadammuni dayanışmanın her türlüsünü sürdüreceği konuda, konusunda emin olunuz, emin olabilirsiniz. Peki bu dayanışmanın her türlüsünü sürdürecek de bi'tibariha olması hasebiyle şerikun ortak, mevthukun güvenilir ve kaviyyun güçlü. Güçlü ve güvenilir ortak olması hasebiyle lil vilayetil muttahideti A B D'ye, Amerikan Birleşik Devletleri'ne. Toplu manasına bakalım. Erdoğan Trump'a Türkiye A B D'nin güvenilir ve güçlü ortağı olarak dayanışmanın her türlüsünü sürdüreceğinden emin olabilirsiniz. Parçamızda geçen önemli kelimeler ve önemli kelimelerin tahliline başlayalım. Bakalım. İlk cümlemizde şöyle bir şey geçmişti arkadaşlar. Setuvasilu. Bu arkadaşlar vasala yuvasilu, faale yufailu babına giriyor. Yalın hali yani ek almamış hali vasaladır. Vasalayı faale babına koyabilmemiz için ya da herhangi bir fiili faale babına koyabilmemiz için bir elif ekliyoruz. Birinci harften sonraki harfin ile ikinci harf arasına daraba diyelim. Daraba şeklinde arkadaşlar olur. Burada vasaladır. Elif koymuşuz. Vasala olmuş. Yani faale babına bu şekilde koyuyoruz. İkinci bir şey arkadaşlar. Setuvasilu'nun başında bulunan sin harfi gelecek ifade ediyor. Daraba pardon yadribu fiili vuruyor demektir. Seyadribu ileride vuracak demektir. Bir de aynı şekilde sevfe kelimesi de arkadaşlar geleceği ifade ediyor. Bu sin ile sevfe geleceği ifade ediyor. Sevfe biraz daha sinden geleceği ifade ediyor. Yani yadribu vuruyor. Seyadribu ileride vuracak. Sevfe yadribu daha da ileride vuracak demektir arkadaşlar. Aşağıdaki parçalara bak, kelimelerimize bakalım. Ala thiqatin emin olmak demektir. Et-tadammun arkadaşlar dayanışma anlamındadır. Tadamene yetadamenu tadamunun tefaale yetefaalu babına giriyor. Mücerret hali damine yadmanudur arkadaşlar.
Bir cümle içinde kullanmaya başlarsak et-tadammunul vatani arkadaşlar milli dayanışma demektir. Bir cümle şeklinde kullansak bu kelimeyi teberra'a eş-şa'bu Türkiyyu fi hamleti tadammuni el-vatani, Türk halkı milli dayanışma kampanyasına bağışta bulundu. Şerikun ortak demektir arkadaşlar. Vasala yuvasilu muvasalatan kelimesi de zaten tahlilini yapmıştık başta. Sürdürmek anlamındadır. La tensev el-iştirake vel-i'cabe bi kanatikum. Kanalınıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Vesselamu aleyküm.